Evet arkadaşlar, selamlar. Gelelim dolar yorumuna. Dünkü videoda da bahsettiğim gibi öncelikli olarak e, dolarda yedi seviyelerinin geçilip üzerinde kapanışların olması gerektiğini söylemiştim. Yukarı yönlü bir gidişatı beklediğimi söylemiştim. Bugün e, bir önceki zirvesi olan yedi yirmi beşlere sert bir şekilde bir yükseliş gerçekleşti. Tabi borsada e, büyük kayıplar var bu arada. Dolar burada belli bir e, trend kanalında ilerliyor. Haftalıkta bakalım daha geniş ölçekte görmek için. Belli bir trend kanalı içerisinde ilerliyor. Şurada e, Amerika ile olan ilişkilerde rahip meselesinin olduğu dönemlerde burada bir zirve yapmıştı. Bu kanalı ihlal etti. E, ama tekrar aynı trend kanalının içerisine böyle geçmişten baktığımızda kaç yıldan beri, iki bin on altıdan beri bir nevi gelen bir trend kanalı içerisinde ilerliyor. Burada yedi yirmi beş seviyesini bugün denedi fakat geçemedi. Şu anda biraz e, geriye salmış görünüyor. Önümüzdeki günlerde burayı zorlayıp zorlamayacağını tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi belki yarın bir biraz geriye çekilme olabilir. Bir son, benim şöyle bir kendi çapımda bir formasyon belirledim kendime göre. Bu kışın e, zor geçeceğini düşünüyorum. E, yani bir önceki döviz açıklarımızı bir şekilde e, swap yoluyla kapatmaya çalıştık. Fakat e, bu yaz e, turizmin de büyük sekteye uğramasıyla e, döviz girişinde önemli bir kalem çünkü. E, hem bu pandemi dönemleri ihracata nasıl yansıdı, bunlar önemli.
Dolar sekiz T L olur mu, on T L olur mu gibi e, tabii böyle biraz spekülatif gibi görünen e, videolar oluyor. Bence olmaması için hiçbir sebep yok bu kış için. Yani ortada olumlu görebileceğim bir durum yok. Tabii bu yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Şimdi ilk olarak yedi yirmi beş seviyelerin üzerine atıp tutunup tutunmayacağını bakacağız. Bu trend kanalı önemli bir trend kanalı. Buradaki gibi bir ihlal olur mu olmaz mı? Yani Kasım ayına doğru biraz sıkıntılı durumlar olacağını herkes bekliyor zaten. Bu Amerika'daki seçimlerden dolayı. Bu trend kanalının kırılması gerekir. Ama öyle kolay kolay kırılacak bir kanal değil. Fakat şöyle benim kendime göre belirlediğim bir formasyon, iki formasyon var burada. Ee, bir çanak kulp olarak değerlendirdim bunu. Bu çanağın yüksekliği kadar burada bu kulbu, bu oluşan kulp burası. Bu kulbu kırıp bunun üzerine attığı zaman en az bu çanağın derinliği kadar yukarıya gitmesi beklenir. Bu teknik bir analiz tabii ki. O da yaklaşık olarak sekiz doksan beş seviyelerini gösteriyor. Diğer bir e, üçgen, yükselen üçgen e, formasyonu var burada. Burada da üçgenin dışına çıktığı zaman yukarıya çıkmış burada. En az üç, üçgenin yüksekliği kadar e, yukarıya gitmesi gerekir. Bütün bu olumsuzlukları da göz önüne alarak e, doların e, on T L, on T L civarlarına gitmemesi için e, hiçbir sebep yok bence. Tabii ki de e, sen dolara yatırım yapıyor musunuz diye sorarsanız e, şu anda elimde dolarla ilgili bir e, pozisyonum yok. Ama ben e, yukarıya doğru gideceğini tahmin ediyorum. İlk yedi elli seviyelerinde bir dirençle karşılaşacaktır. Belki ondan sonra tekrar e, teyit için geriye dönebilir. Bu üçgen sınırı ve bu kulbun sınırı önemli olan seviye yedinin üzerinde kalabilmesi. yedi yetmiş civarları. yedi yetmişe tekrar geri gelebilir yedi elli ikiden. Buralar, tabii buraları yapması biraz zaman alacak bir süreç. Ee, Kasım'a doğru eğer e, olumsuz haberler de devam ederse e, buradaki formasyonun gereğini yapacağını düşünüyorum. Orada da büyük hedefte sekiz doksan beş, daha büyük hedefte belirlersek on lira diyebiliriz. dokuz doksan, dokuz doksan dört civarları formasyon gereği böyle.
Tabii ki doların yükselmesini gönül istemiyor. Ülkemiz kötü durumda kalacağı benziyor. İnşallah, inşallah yükselmez diyorum. Dolar bu şekilde. Yarın borsada da bir miktar tepki gelebilir doların bu geriye hareketinden dolayı. Bakacağız. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız kanalıma.